Merhaba, burası Yakın Gözlüğü. Olayları bilim, felsefe, sosyoloji ve psikolojiyle harmanlayıp daha yakından bakıyor ve sorgulayanlar için içerikler üretiyoruz. Hoş geldiniz. Her şey sınıfsal mı? İki zengin insan düşünün. Biri tüm servetini miras almış, diğeri ise en alttan başlayıp çalışarak kazanmış. Sizce hangisi bu zenginliği hak ediyor? Aslında burada önemli olan sizin verdiğiniz cevap değil. Asıl mesele neden böyle düşündüğünüz. Bugün hayatımızı şekillendiren, görünmez ama güçlü bir yapıyı konuşuyoruz. Sosyal tabakalaşma. Hangi toplumda yaşarsanız yaşayın, hepimiz bir şekilde bu hiyerarşinin içindeyiz. Peki bu sistem nasıl işliyor? Neden var? Kim ne kadar şanslı ya da dezavantajlı doğuyor? Hepsini konuşuyoruz. Kulağa biraz provokatif gelen bir soruyla başlamak istiyorum. Her şey sınıfsal mı? Yani giydiğimiz kıyafetler, kurduğumuz cümleler, hissettiğimiz özgüven, hatta kimin daha çok yaşayacağı, kimin kendini zeki hissedeceği, kimin hangi hayali kurabileceği. Tüm bunlar gerçekten doğduğumuz sınıfa mı bağlı? Cevap basit değil. Ama şunu baştan söyleyelim. Sınıf hayatlarımızın üzerinde çok güçlü bir etkiye sahip. Ama yine de her şey demek değil. Sosyal tabakalaşma, toplumların insanları kategorilere ayırdığı ve hiyerarşik olarak sıraladığı bir sistemdir. Ve bu sistem toplumsal statünüzü, saygınlığınızı, hangi işi yapabileceğinizi, eğitim ve sağlık gibi temel haklara erişiminizi ve yoksulluk ya da zenginlik ihtimalinizi doğrudan etkiler. Şimdi aynı zekaya, aynı potansiyele sahip iki çocuk düşünün. Biri imkanlarla dolu bir çevrede, diğeri ise kaynakların kıt olduğu bir mahallede büyüyor. Peki hayatlarının aynı şekilde ilerlemesi gerçekten mümkün olabilir mi? Bu sorunun cevabı ve veriler oldukça net. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1940'ta doğanların %90'ı ebeveynlerinden daha fazla kazanırken 1980'lerde doğanlarda bu oran %50'ye kadar düşüyor. İngiltere'de düşük gelirli bölgelerde doğan bireyler varlıklı semtlere göre ortalama 8 ila 10 yıl daha az yaşıyor. Sosyal tabakalaşma beyin gelişimini de etkiliyor. Araştırmalar yoksulluk içinde büyüyen çocukların dikkat ve bellek bölgelerinde farklılıklar gösterdiğini ortaya koyuyor. Yani sınıf sadece ekonomik değil, bedensel ve bilişsel bir mesele haline de geliyor. Gelelim başka bir soruya. Madem sınıf bu kadar etkili, o zaman her şey onunla açıklanabilir mi? Elbette hayır. Hayatın yönünü sadece sınıf belirlemez. Genetik miras, etnik köken, cinsiyet, yaşanılan bölge, hatta karşılaşılan bir öğretmen bile hayatın gidişatını değiştirebilir. İsveç'te yapılan ikiz araştırmaları fırsatlar eşitlendiğinde genetik potansiyelin daha fazla ortaya çıkabildiğini gösteriyor. Yani yaşadığımız toplum ne kadar adilse bireysel yeteneklerinizin de parlaması bir o kadar mümkün oluyor. Başka bir deyişle sınıf bir sınır olabilir ama bu sınırın nerede başladığı ve nerede bittiği topluma göre değişir. Peki bu sistem nasıl işler?
Sosyologlar sosyal tabakalaşmanın dört temel özelliğinden bahseder. Sosyal tabakalaşma evrensel ama değişkendir. Yani her toplumda vardır ama şekli kültüre, tarihe, döneme göre değişir. Sosyal tabakalaşma bireysel değil, sistemsel bir yapıdadır. Yani sadece çok çalışan kazanır değil, kim nerede doğarsa o kadar şansa sahiptir. Sosyal tabakalaşma nesiller arası aktarılır. Yani zengin ya da fakir doğmak çocuklarının da büyük ölçüde aynı kaderi paylaşmasına neden olur. Sosyal tabakalaşma inançlarla sürer. Eğer insanlar bu düzenin doğal olduğuna inanırsa sistem sorgulanmadan devam eder. Tüm tabakalaşmalar aynı şekilde işlemez. Bazıları kapalı, bazıları görece daha açıktır. Kapalı sistemlerde geçiş yok denecek kadar azdır. Sizin statünüz doğuştan gelir ve değiştirmeniz çok zordur. Örnek olarak Hindistan'daki kast sistemini verebiliriz. Brahman'dan Sudra'ya kadar herkesin yeri bellidir. Kiminle evlenebileceğiniz, hangi işi yapabileceğiniz bile önceden tanımlanmıştır. Esasında feodal Avrupa'da da durum benzerdi. Asiller, ruhbanlar ve köylüler. Herkes kendi sınıfında yaşar ve ölürdü. Amerika'da bir dönem uygulanan Jim Crow yasaları veya Güney Afrika'daki apartheid rejimi de ırka dayalı kapalı sistem örnekleridir. Açık sistemlerde sosyal hareketlilik görece daha mümkündür. Yani teorik olarak bir kişi bulunduğu konumu değiştirebilir. Örneğin Amerika'da sınıflar yasal olarak tanımlı değiller ve Amerikan rüyası diye bir inanç var. Çalışırsan başarırsın. Ama pratikte tabii ki işler biraz farklı. Aileden gelen destek, ırk, cinsiyet gibi yapısal faktörler bu hareketliliği ciddi biçimde sınırlandırıyor. Toplumda bazen insanlar farklı yönlerden çelişkili sinyaller verir. Bu duruma statü tutarsızlığı denir. Örnek verecek olursak, bir akademisyen düşünün. Oldukça eğitimli ve toplumda saygın biri. Ama maaşı düşük ve ekonomik güvencesi zayıf. İşte bu yüksek prestij ama düşük gelir anlamına gelir ve bu bir statü tutarsızlığıdır. Aynı durum bazen zengin ama eğitim seviyesi düşük bireylerde de görülür. Bazı toplumlar ise hem açık hem kapalı sistemin izlerini taşır. Örneğin İngiltere. Hala kraliyet ailesi ve aristokrasi etkili. Fakat sınıf geçişleri de var. Eğitimle ve başarıyla yer değiştirilebiliyor. Yani hem doğuştan gelen ayrıcalık hem de bireysel başarı birlikte var oluyor. Sovyetler Birliği ise sınıfsız toplum iddiasıyla kuruldu ama zamanla politik güce sahip olanların yeni bir elit sınıf oluşturduğu görüldü. Peki bu kadar güçlü bir etki varsa değiştirmek gerçekten zor değil mi? Hem evet hem hayır aslında. Erken çocukluk yatırımları, adil konut politikaları, sosyal ağlara erişim ve doğru eğitim ve sağlık destekleriyle sınıfsal eşitsizlikleri ciddi ölçüde azaltmak mümkün. Mümkün de bunları uygulayacak politikacılar da bulduk mu bu iş tamamdır. Amerika'da yapılan bir deneyde düşük gelirli bazı ailelerin daha iyi mahallelere taşınması için destek verilmiş. Sadece 5 yıl içerisinde çocukların okul başarısı, geliri ve sağlık durumu ciddi şekilde iyileşmiş. Yani mesele sadece bireysel çaba değil, sistemin kapıları ne kadar aralık tuttuğuyla da ilgili.
Şimdi dönelim baştaki soruya. Her şey sınıfsal mı? Hayat sadece sınıfsal değil ama sınıf hayattaki en kalın çizgilerden biri. Bu yüzden kendi yolumuzu çizerken hem bireysel gücümüzü hem de sistemin adaletsizliklerini göz önünde bulundurmalıyız. Ve en önemlisi, eğer kendimizi bir şeylere layık değilmişiz gibi hissediyorsak belki de bu his bize değil, doğduğumuz koşullara aittir. Bazen gerçekten sizlik hiçbir şey yoktur. Hoşça kalın.